Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün marker oyununa girdik. Bu tabii ki gerçeği değil. Arkadaşlar bunu ilk önce zorlardan başlamak istiyorum. Çünkü zaman yetmiyor. Bunu açıp bunlardan birkaç tane var, her yerde olabilir. Onları açıp şu dağın tepesine çıkıyoruz. En tepesine çıkılmıyor tabii ki. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Arkadaşlar şurada şövalye var. Bunu öldürünce de alabiliyoruz. Hadi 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 yaldır yaldır maşallah adama yemiş ben. Yaldır. Aman ne oluyor ya. Arkadaşlar bir de burada ejderha var. Bunu göstereyim madem gelmişken. Arkadaşlar burada aslında bitki büyütüp yukarıdaki şu kalemi elde edebiliyorsunuz. Ama biz gelip bunu alacağız ilk önce. Ondan sonra gideceğiz, bunu alacağız. Ve çok basit. Buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar burada. Keşke bir saat falan yapabilseydim ya videolar. on beş dakika yapabilirim, niye acaba? Neyse arkadaşlar burada delik var. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Arkadaşlar bu buraları ben açtım. Buralar para ama burası aşağı iniyor. Atlıyoruz. Kalem burada. Şimdi hızlı olalım. Yaldır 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 yaldır. Arkadaşlar şimdi sanır kalemi almak için mavi mantarda olduğu bir yere gitmemiz lazım. O da burasıydı değil mi lan? Evet burası. Buraya gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir de şu parkuru açmak için mantarları basarak yapıyorsun. Burada iki tane olmaz. Bak. Arkadaşlar iki yüz on üç. iki yüz on üç. Arkadaşlar bu suyu alamıyoruz şu an. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yes. Bu kalemi buldum. Şimdi de bunu buluyorum.
Hı.
Bak. İstiyorsan bunu izle.
Sence benim Brawl Stars'ta kaç karakterim var?
Arkadaşlar yetmiş.
Bugün başladım Brawl Stars'a.
yetmiş bin.
Benim benim. Şimdi.
Arkadaşlar karşıya atlayacağız.
üç.
Bekle, yanlış atladık arkadaşlar. <laughs> Oraya siz atlamayın. Buraya atlayacağız. Şurada merdivencik var.
Var ya, bende üç karakter var ha. Sonra yenemiyorsun falan deme.
Ekstremelerden bir tane daha bulmuş olduk. Böylece. Hemen hızlı hızlı. iki dakika, kaç dakikada iki tane oldu? Arkadaşlar bu şifreyi direkt göstereyim. Acele etmem lazım.
Biraz yanına iki, üç, dört, beş yüz.
Her gün bir tane video ya.
Buradan bu kalemi alabiliyoruz. Sıradaki kalemimiz magma olsun. Magmayı en yukarı çık çıkmayacağız. O kadar yukarı. Direkt kestirmeden çıkalım. Evet. Çok basitti. Kestirme direkt. Ben arkadaşlar ben, ben çıkıp geliyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Lan niye ne diyorum arkadaşlar. Bu arada nasıl gittiğimi göstereceğim ve, ve de yanıma kardeşim Yağız geldi. Onun da kanalı var. Yaldır Yağız. Lan Yağız öyle sesler çıkarma. Tamam mı? Çıldırma. Yağız ilk önce şu bunu bu kulenin arkasında merdiven var.
Ben yeni başlıyorum zaten.
On. Ben direkt kestirmeden çıkabiliyorsam çıkayım ya. Kestirmeden çıktım. Yağız neredesin?
Yeni çıktım.
Çık çık. Burada bir tane daha merdiven var. Yağız. Buradan lobimi haritamıza geldik. Yağız şurada var. İlk önce şunu al.
Evet, ben bunu aldım.
Arkadaşlar iki, ikinci videoda Yağız'da kalemleri gö göstereceğiz yerlerini. Olur mu Yağız? Ya niye aşağı atladın?
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Gel ya, yukarı çıkıp magmayı alacağız. Magmayı zıp. Direkt kestirmeden çık. Gel yanıma. <laughs> Niye zıplıyorsun? Ya Yağız bu. Bu. Gel.
Yine
Nasıl zıplanıyor?
Tamam.
Tam zıpladım. Gel gel gel. Altta hızlandırma tuşu var herhalde. Gel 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 gel. Yaldır yaldır. Bekle bekle. Lav var. Zıpla. Ben zıpladım. Dümdüz gidebilirsin. Pat pat. Düştün mü?
Geliyorum.
Arkadaşlar o gelene kadar biz de dondurak. İşte ne yaptı? İyi ki geldi. Gel gel gel. Buradaki parkur birazcık zor olacak. Zıpla. Kemikten. Karşı tarafa. Lan ben zıplayamadım, bekle. İlerle ilerle. Bak burada volkano var. Atla. Aşağı atla direkt ya, o aşağı inmiyor. Bu parkuru yapacağız. Yapabilirsin o da. Onlar aşağı.
Hmm.
Onlar aşağı iniyor. Burada magma marker var. Magma.
Yok, burası imkansız.
Bir de checkpoint yok. Ben yapabiliyorum valla. Ben iki kere yaptım.
Her yer mi düşüyor?
Evet. Bazı yerler düşmüyor. Sadece. Hani yer yer lav ya.
Hı.
Ben videoyu don videoyu dondurup yapsak.
İmkansız.
Çünkü o
Dur Başladım video.
Arkadaşlar Yağız ne yazık ki gelmedi. Daha sonra ikinci videoda yapacağız.
Ah, yok yok yani.
Uğraşıyor ya. Yağız hatta lobi tuşuna bas Allah aşkına. Yapalım.
Olmuyor, dur son kez. Ya.
Gel. Gel şimdi ilk önce şunu yakak. Arkadaşlar bu Yağız'a bunları yakıp geliyoruz. Yağız gel buraya, gel gel gel. Burada kral var. Kral Bey. <laughs>
Kral Bey Yağız Bey.
Ben de alınık sana. Bu kolay. Bir de gel. Şuradan içeri giriliyor. Büyücü. Çık tırman. Tırman. Şurada şövalye var ama ilk önce gel biz buradan.
Şövalye.
İlk önce biz buradan. Şey vardı burada. Yok lan, karşı taraftaymış.
Nasıl?
<laughs> Lan unutkanlık. Lan video açık gene, burada bir tane insane vardı, onu alırsın. Aç. Şurada şurada. Gel. Gel arkadaşlar, madem şu an video açık gene dondurulmamış gene bir tane insane <laughs> kazayla bastım ben.
Beyaz.
Arkadaşlar şu kalemi alacağız. Yağız bak, bu kalemi alacağız.
Hı?
Prens. Prenses. Bekle geliyorum, bekle. Bekle bekle. Ferrari gibi geliyorum. Benim çık dediğim çık yere çıktın değil mi?
İlk seni buradan bombalarsam ne olur?
Bomba. Bak Yağız, yanında şövalye var. Bak şu çapraz tam önümde. Lan niye atladın? Tam orada şövalye var. Öldüremiyor Yağız. Ya Yağız. Gel. Yağız. Şimdi buradaki cama atlayacağız.
Hangi?
Bak buradaki cam. Lan bu cam değil mi? Ya yanlış cam, diğer cam ya. <laughs> Yanlış camdan atlamışız. <laughs> Buradan atlayacağız. Heh. Yaptın mı? Gıldı. Prens. Prenses yani. <laughs>
Ama az önce kralı vurduk, şimdi nereye?
Gel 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 gel. Ben ben şövalyenin dikkatini bozarken de sen de git şövalyeyi yen. Tamam mı?
Olmuyor.
Yenersin. Öldürdün mü? Öldü sanki o.
Ben öldüm.
Ben onun dikkatini bozacağım da ben yukarı çıkınca hareket etmedi ki. Nasıl hakikaten.
<laughs>
Ne yaptın Yiğit ya?
Bir şey olmadı.
Hiç sana bir şey diyeyim mi?
Adam dikkatini bozuyor.
Hiç sana bir şey diyeyim mi?
Adam dikkatini bozuyor. Şövalye mi? Öldü galiba. Kim öldürürse şövalye o. Onu
Hiç sana bir şey diyeyim mi?
söyle.
Ben de oradan ses çıkmıyor.
Ne?
Oradan ses çıkmıyor videoda.
Niye? Niye? Lan ben niye yanlış yere çıktım? Şövalyeyi yenelim mi ya?
Hayır.
Bence ya, di, diğer videoda yaparız. İkinci part ikide. Gel. Başka gıldı. Arkadaşlar. Ya da şu yuvarlak şeyleri yakmaya devam ki. Hızlandırmayı bilmediğim için dop. Arkadaşlar buradakini bulamazsınız diye göstereceğim. Arkadaşlar buradan şöyle çıkıp şöyle gelin. Ya bunun üstünden zıp üstünden zıplayacaktık. <laughs> Arkadaşlar bunun üst ben de zıplayamadım. <laughs> Arkadaşlar onun üstünden zıplayacağız.
Bari gelmişken değil mi?
Yes gel gel ya. Arkadaşlar yine geldim olağanı. Zıpladım üstünden. Bak. Yes. O magma şeyinin üstünden zıplayınca orada düğme var.
Magma.
Migma.
Ulan magma.
Migma.
Çizimi var.
Migma migma.
Vay vay.
Migma.
Vay vay.
Mi.
Vay vay.
Migma mi. <laughs> Mi.
Ya bir sus ya.
Hadi çık. Oo! Noob. Ya <laughs> yaparsın inşallah.
Nereden zıplayacağız?
Üstünden. <laughs>
Zıpladım.
Bak orada düğme. Düğmeci.
Var ya tekte zıpladım ben oradan.
Şimdi bir tane daha düğme kaldı. Aşağı atla onun için. Ama ilk önce bekle. Madem aşağı ineceğiz. Bir tane bulut da ye. <laughs> Gel.
Ne? Nerede?
Gel. Karşıya geçelim.
Ya. Tekte geçtim. Roket gibi. <laughs>
Alta aşağı bak.
Oraya mı atlayacağım?
Evet. Atla. <laughs> Boş ver Yez madem gitti. Deneme deneme. Bak, sonuncuyu bulak. Gel. Gel başlangıca.
Hayır.
Gel ye sonuncuyu bulak.
Hayır çok
Sonuncuyu bulak. Allah aşkına.
çok mucuk.
Gel sonuncuyu bulak.
Ama çok.
Sen sonuncuyu bulduktan Yes sen sonuncuyu yes. Sana sonuncuyu bulmazsak o kapı o kapı açılmadan bir daha en başta girerse o lambaların hepsini en başta yapmak zor, yakmak zorunda kalırsın.
Aldım.
Tamam gel. Lobby. Gel. Gel sonuncu da şurada. Şurada. Bak şurada sarı. Bu. Bu arada bu alınmıyor, bu alınmıyor. Bunun için görev var. Onun görevi de para bulmak. Şimdi gidip şimdi gidip o lavlı yere çıkıyoruz. Dağa. <laughs> Ama son mu? Dağ. Dağdan sonra kapı, kapıyı açıp bitecek. İyi, ama ölmezsek. <laughs> Ölürsek biteriz. Ama arkadaşlar dağa çıkıp geliyoruz.